Ha gün içinde teslim olur demiştiniz. Evet evet, Serap Çelen ben. Tamam, çok teşekkür ederim. Tamam. Canım kusura bakma.
Estağfurullah.
Cenk'in ilk iş günü de ben de ona bir kutlama çiçeği göndermiştim.
Aa ne güzel, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Artık Çelenlere genç bir patron yakışır doğrusu.
Ay inşallah. Ya oğlumun bugünlerini gördüm ya. O kadar mutluyum ki. İnan çok gurur verici bir şey.
Haklısın. Mutlu olmaz mı insan? Çocuklarımız bizim her şeyimiz. Feride Hanım artık köşesine çekilir herhalde.
Yani. O da yorgun artık, yaşlandı iyice.
Cenk'e de yaraşır bir gelin alırsın yakında ha?
<laughs> Kısmet bakalım. O önce işlerinin başına geçsin de bir adam akıllı.
Haklısın.
Cenk Çelen.
Benim.
Serap Çelen'den. Buyurun. Şuraya bir de imza rica edebilir miyim?
Tabii.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Sağ ol. Annemden. İlk iş günümü kutluyormuş. Bir dakika ya, bu karede sevgili iş arkadaşlarım da olmalı değil mi? Geçin bakalım arkama. Gülümseyin.
Ben ufak ufak iznini rica edeceğim.
Canım ya ayaklarına sağlık. İyi ki geldin.
Bak ben de bekliyorum yalnız ona göre.
Aa tabii gelirim.
Ya bir saniye dursana, şu kızı arayayım, aklım kaldı. Bir aramadı gitti, ne yaptı? Eve mi geçti, ne oldu? Mesajla hallediyorlar. <laughs> Ay bu ne ayol böyle? <laughs> Ay kusura bakma, tutamadım kendimi. Zeynep Cenk'in resmini göndermiş de.
Zeynep nerede görmüş ki Cenk'i?
Hayır, Cenk sosyal medyasında paylaşmış, oradan almış. <laughs> Bulaşıkhanede, elinde çiçeklerle.
Bir bakabilir miyim ben de?
<laughs> Aa, tabii bak. <laughs> Ay, ay Allah'ım ne alem çocuk bu Cenk ya. Bulaşıkhaneyi sevmiş sanırım. Yalnız bu arada çok sağlam çiçek göndermişsin.
<laughs>
Ya yok canım, bu personelle falan gezerken çektirmiştir o.
Personelle gezerken mi? Serapcığım basbayağı çalışıyor. Yani üzerinde önlük var bak. Herkesle beraber. Hem bak görmedim bak altında yazmış ne demiş? İlk iş günümde annemin çiçekleri ve ben.
<laughs> Ya çok artık yani. O şaka falan yapmıştır öyle, biliyorsun Cenk'i.
Şaka mı? Kim şaka olsun diye bulaşıkçı önlüğü takıp personelle fotoğraf çektirir? Ha? Hayır yani bir de kendi iş yeriniz.
Ya canım öyle bile olsa ayıp bir şey değil ki bu sonuçta. Feride Hanım da bugünlere bir tas çorba yaparak gelmiş, değil mi?
Serapcığım elbette ayıp değil. Yani kusura bakma ben güldüm ama bir anda görünce çok şaşırdım. Evet. Feride Hanım anlaşılan eğitimini temelden başlatmış. Ama sana bir şey söyleyeyim mi Serap? Dizginleri eline almanın vakti geldi. Görüyorsun bak çocuklarım büyüyor. Artık sesini çıkarmalısın. Çünkü çocukların geleceğiyle ilgili kararları Feride Hanım'ın değil, senin vermen gerek. Geç kaldım. Ben artık kaçayım.